Herkese merhabalar. Arkadaşlar büyük gün geldi. Her ay büyük gün dünyanın her yerinde merkez bankaları her ay düzenli toplanıyor, karar açıklıyor. Yarın Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Orada malum biliyorsunuz. Sabitte durma ihtimalini ben çok kuvvetli görüyorum. Orada sabitlik olacaktır. Bu altınla, gümüşle alakalı dün bir başlık attım. Gümüş onsla ilgili. Ben orada hareket bekliyorum. Tabi bazılarınız yanlış anlamışsınız. Altında olmayacak mı? Hayır arkadaşlar, bunların ikisi de beraber yürüyecek. Gümüşte kıpırdanma daha erken olacak. Onu söylemeye çalışıyorum. 28 dolara doğru bir hareket var. Ons altında da 1860. Piyasa Fed'in işte faizleri sabitte bırakacağını, güvercin ağırlıklı mesajlar vereceğini, bir de bu ay tahvil alımlarını azaltmayla alakalı bir yorum yapmayacağını fiyatlamaya başladı. Bunu ons tarafında görmeye başladık. Beklemeye devam edeceğiz. Seviyelerimiz güzel. Her türlü durumda gereken videoyu atarız. Aşağı yukarı yönlü sert hareketler gelebilir. Bu da son derece normal. Panik yapmamak lazım. Beklemek, görmek lazım. Altının, gümüşün önü açık. Temmuz-Ağustos dönemini beklemeye devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Panik yapmayın.